Merhabalar, ben Doktor Mehmet Hakan Görgülü, Özel Cihan Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanıyım. Bugün size vertigo hakkında bilgiler paylaşacağım. Vertigo, baş dönmesi olarak bildiğimiz bir hastalık olup yaygın olarak görülmektedir. Günümüzde insanlar vertigo tedavisinin birçok şeyle karıştığından dolayı tedavisiz sanmaktadırlar. Bize bu başvuran hastalarımıza öncelikli olarak vertigonun ne demek olduğunu iyi bir şekilde anlatmaya çalışmaktayız. Vertigolu hastaların öncelikle hastalığının temel sebeplerini ortaya koyup daha sonra da tedavisine yönelik işlemler yapmaktayız. Vertigo kişiden kişiye değişmekle beraber daha çok etrafta, etrafın dönmesi ya da hastanın kendisinin dönmesi şeklinde tanımlanmasıdır. En çok sebebi kulak kristalleri diye bilinen kulak, iç kulakta dengemizi sağlayan sistemdeki bozukluklardan kaynaklanmaktadır. Ama tabii ki bunların alakalı olup olmadığını öncelikli olarak ayırt etmemiz gereken başka hastalıklar da vardır. Özellikle nörolojik hastalıklar, kronik hastalıklar, şeker hastalığı, tansiyon, tansiyondaki ani inmeler, çıkmalar, şekerdeki ani değişiklikler, vitamin eksiklikleri gibi başka sebeplere de bağlı olabilmektedir baş dönmesi. Öncelikli olarak bunların ekarte edilip daha sonra bunlarda eksiklikler varsa ya da altta yatan başka bir hastalık varsa onların tedavisi edilip ona göre hastanın yönlendirilmesi lazım. Bize gelen hastaların çok büyük çoğunluğunda altta yatan bir sebep olmayıp ancak hastalığının tam anlamıyla neden kaynaklı olduğunu hastaların bilmediğinden bu hastalığın geçmeyeceğini zannederek arada gezmektedirler. Hastalarımıza önce iyi bir bilgilendirme yapıp hastayla diyalog halinde beraber belirli tedavi prosedürleri uygulamaktayız. Günümüzde yüzde doksan sebebi baş dönmesinin kulaktaki denge sisteminden kaynaklanmaktadır. Biz kliniğimizde bu denge sistemindeki sorunları belirli hareketlerle ortaya koyup daha sonra hastaya gene bu hareketlerle tedavi etmekteyiz. Kendisine bazen bu hareketler öğretilip evde de bu hareketleri yaparak tedavisine yardımcı olmaktayız. Tabii burada özellikle bu baş dönmesinin temel sebebinin kulakla alakalı olduğunu ortaya koymamız gerekmektedir. Nörolojik sıkıntısı olan hastaların özellikle bilinçlendirilip daha ciddi problemler ortaya çıkmaması adına nöroloji polikliniği ile de beraber çalışmaktayız. Gene tedavisinde, hastalığın tedavisinde bu hareketlerle beraber kronik hastalıklar açısından şeker hastalığı, tansiyon hastalığı vesaire varsa hastayı gene dahiliye polikliniği ile beraber takip etmekteyiz. Bu şekilde hastaları bilinçlendirdikten sonra tedavisini tamamlayıp hastayı daha sağlıklı günlere yönlendirmekteyiz.